Bilmiyorum, <laughs> her taraf güzel. Ben Adıyaman'ı seviyorum.
<laughs> Evet, bugün Adıyamanlı vatandaşlara Adıyaman'ın en güzel ilçesini soruyoruz. Peki sizce Adıyaman'ın en güzel ilçesi hangisi? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Kahta bence. Daha gelişmiş, menzilde bulunduğu için.
Çelikhan, Gölbaşı. Çünkü orada serin orası. Çok güzel he.
Besni. İnsanları güzel, yeri güzel.
Kahta. Ticari hayatı canlı olduğu için.
Bence Gölbaşı. Doğası daha güzel oranın.
Adıyaman'ın en güzel ilçesi Besni'dir. Ondan sonra Gölbaşı da güzel, Kahta da güzel.
En güzel ilçesi Kahta.
Ahmet Aydın'dan dolayı.
Ahmet Aydın'dan dolayı. <laughs> Doğru.
Çelikhan yani. Ben Çelikhan'ı sevdiğim için yani.
Bence Samsat. Çünkü lavanta bahçesi var ve aşırı güzel böyle doğal güzellikleri var.
Adıyaman'ın en güzel ilçesi Samsat değil mi?
Adıyaman'ın en güzel, en eski ilçesi Tut.
Gölbaşı.
Yani Çelikhan diyelim. Doğasıyla, havasıyla.
En güzel ilçesi Kahta.
Gölbaşı diyebilirim.
Şu anda Kahta gözüküyor.
Kahta. Daha güzel.
Bence Gölbaşı. Bana öyle geliyor.